Hepinize tekrardan merhaba gençler. Bugün sizlere çok önemli bir duyurum var. Çok mutlu olacağınızı düşünüyorum. Gerçekten mükemmel bir duyurumuz var gençler. Artık sahalarda uzun bir süredir yoktuk. Bir haftadır yoktuk. Sahalara birkaç ay mı sürer bilmiyorum ama mükemmel bir seriyle döneceğiz. İlk önce bir tane daha serimiz olacak. Minecraft Survival serimiz olacak. Ona gelecek hafta, hatta bu hafta bile başlamayı düşünüyorum. Minecraft Survival erken başlayacak ama şimdi size göstereceğim seri biraz geç başlayabilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Çünkü gerçekten mükemmel bir seri olacak. Oyuncu toplayacağız bu seri için. Paralı Minecraft falan olanlar bana yorumlardan yazsın. O seriye onları alacağım ve videoda onlar da oynayacak. Hayranlarımızla, abonelerimizle, kardeşlerimizle beraber oynayacağız. Mükemmel bir seri. Hemen isterseniz seriyi size tanıtayım. Gençler şu an 30 dakikadır videoyu anlatmaya çalışıyorum. Seriyi anlatmaya çalışıyorum ve konuşamıyorum. Baya değişik bir şey abi. Neyse onu boş verin. Dediğim gibi diyorum ya. Ben bir şey demedim ki. Neyse hemen şöyle başlayalım anlatmaya seriyi. Bir yandan dünyayı gezeceğiz. Bir yandan da seriyi size anlatacağım. Serimiz şimdi PUBG, Hunger Games o tarz bir şey olacak. Genellikle böyle Hunger Games'e bağlı olacak serimiz. Mükemmel bir seri olacak ve gördüğünüz gibi hayatta kalanların, hayatta olanların isimleri falan gösteriyor. Bayağı bir komut bloğu yazılmış bir seri. Bu seri, bu haritayı biz yapmadık. Seri demeyeyim de haritayı biz yapmadık. Haritayı indirdik. Neydi lan? Yani neyse koyarım ben nerede indirdiğim falan. Tabi 30 like'tan sonra koyacağım nerede indirdiğimi. Siz de bu dünyayı indirebilirsiniz. Ama paralı Minecraft indirirseniz videolarımıza ve yayınlarımıza çıkarsınız. Şimdi paralı Minecraft'ı çoğunuz almıyor biliyorum. Ama eğer alırsanız mesela şu an 100 lira mı ne kârda oluyorsunuz. Aynen 100 lira kârda oluyorsunuz tam tamına. Neden? Çünkü eskiden 50 liraya ben bir 3 tane dünya alıyorsam şimdi Minecraft koronavirüs özel 20'den fazla 30 tane dünya mı ne size ücretsiz 20'den fazla dünya veriyor. Dünyaların hepsi güzel. Yani ben bazılarının mantığını, oynanış biçimini sevmedim ama dünyalar gayet güzel yapılmış. Siz de indirirseniz oynarız yani, bayağı iyi olur. İndirmenizi bekliyorum. Seriye gelecek isimler de var. Ünlü YouTuber'lar. Ünlü dediğim yani bir 100 aboneyi geçkin YouTuber'lar gelebilir. Matemar Gaming, Civan, Civan büyük ihtimalle yeni telefon aldığında gelecek yayınlara, videolara. Ondan sonra Boran Gaming, Boro bizim kuzen. O da Minecraft indirirse o da yayınlarımıza gelecek. Konuştum onunla, bir daha konuşacağım. Dediğim gibi 100 lira kârda oluyorsunuz. Hatta daha fazla da olabilir. Yani kârdasınız abi, onu düşünün siz. Kârdasınız sonuçta. İndirin Minecraft'ı, oynayalım. Ondan sonra Yekoda'yı çok az bir ihtimal gelebilir. Bizim Kadirhan var okuldan. Belki o gelebilir. O gelirse de serimiz bayağı güzel olur gerçekten. Bayağı güzel olacağını düşünüyorum. Baksanıza abi, adam görünmez blok koymuş. Görünmez bloğun üstüne lan bunu nasıl yapmış lan? İyi de bunu yapması imkansız değil mi? Harbiden nasıl yapmış? Hayran kaldım. Yapılıyor mu mesela, biz deneyelim mesela bir tane. Biz deneyelim. Tuval aldık şöyle. Lan yok, bu değil. Heh. Minecraft Survival serisine de başlayacağız çok yakında. Ha, koyuluyormuş abi, tamam. Koyuluyormuş. O zaman şöyle. Yok. Bak mesela şöyle şöyle götürürsün bunu. Şuraya kadar. Bu arada çok işime yaradı bu bilgiyi öğrenmek. Yok. Herif uğraşmış abi. Herif uğraşmış. Görünmez blok koyma hilesi var. Onu koymuş. Gerçekten mükemmel yapılmış bu harita. Siz de indirin. Çok yakında 500 abone ya da 1000 abone geçtikten sonra bu seriye başlayacağız. Siz de gelin videolarımızda yer alın. Dediğim gibi bu hafta ya da gelecek hafta Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Mükemmel bir seri olacağını düşünüyorum ben. Evet, diyeceklerim bu kadar gençler. Bu videoya 30 like bekliyorum. Önemli duyuru yaptım. Ve bir sürü kez konuşamadım önceki videolarda. Bu 6. video deneyişim beni. O kadar basit değil yani, emek verdim bayağı. 30 like neden gelsin? 30 like gelirse ben bu haritanın nasıl alındığını, nereden aldığımı falan koyacağım. Link koyulmuyor yanılmıyorsam. İndirdiğim uygulamada link koyulmuyor maalesef. Ben nasıl, nereden indirdiğimi size söyleyeceğim ve siz de indirebilirsiniz bu haritayı. Dediğim gibi Minecraft indirin. Bana indirenler söylesin mesela yorumlara ya da Instagram hesabıma yazsın. Instagram hesabım şimdi altta geçiyor. Gördüğünüz gibi evet, alttan tire I am alttan tire Deniz alttan tire. Bu hesabı DM'den yazabilirsiniz Instagram hesabınız varsa. Yoksa da işte buradan direkt yazın, ben size hemen dönmeye çalışırım zaten. Evet, dediğim gibi gençler, umarım duyuruyu beğenmişsinizdir. Önemli bir duyuruydu. Şimdi seri heyecanlandırmıştır sizin bazılarınızı. Ben gerçekten heyecanlandım, hemen çekmek istiyorum. Ama 500 aboneyi bir geçsek ya da 1000 aboneyi hemen çekeceğim. Söz veriyorum size. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.